Yakinen tanıyoruz. A Haber'de, Beyaz TV'de çok kıymetli yorumlarını sağ olsun bizlerden esirgemiyorlar. Şimdi huzurlarınıza FETÖ terör örgütüyle mücadelesinde adeta simge olan çok değerli bir gazeteci yazar geliyor. Huzurlarınıza Cem Küçük geliyor.
Meydanlarda konuşmak çok farklı bir şey. Çünkü ekranlarda her zaman her şey göründüğü gibi olmuyor ama milletin karşısında olmak, sizin karşınızda olmak, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum, dünyanın en güzel şeyi. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu ülkede yıllardır aydın, sanatçı, gazeteci ya da kendisine hak etmediği halde bütün değerler verildi. Ama biz gördük ki 15 Temmuz akşamı Fethullahçı teröristlerin, yani bu ülkenin canına kanına kasteden teröristleri aydınlar, sanatçılar değil. Sadece ama sadece bu millet durdurdu. Yani siz durdurdunuz. Eğer siz olmasaydınız, yani bu ülkede sokaklara çıkmasaydınız, tankların üzerine kendinizi atmasaydınız, uçaklara atmasaydınız, ölmeseydiniz, şehit olmasaydınız, bu darbe girişimi bugün elbette başarılı olurdu. Sanatçılar, gazeteciler bizim gibiler ekranlarda konuşuyor. Bir şekilde bazı şeyleri anlatabiliyorlar ama millet, yani burada toplanınca bu büyük Türk milleti bu darbeyi ve bu darbecilere dünyanın en büyük cevabını vermiş oluyor. Bakın bu Fethullahçı terör örgütü ve bunun arkasındaki abileri, hamileri 3 yıldan beri bizim bütün hayatımızı neredeyse esir almaya çalıştılar. Hemen her gün biz bunlarla yatıp bunlarla kalktık. Yani Gezi'de de, 17-25 Aralık'ta da, PKK dediğimiz meselede de, DAEŞ teröründe de ve 15 Temmuz darbe girişiminde de her yerde bu Fethullahçı teröristler vardı. Hak etmediği halde onlar kendi arkadaşlarını, kendi teröristlerini devlete yerleştirerek hepimizin hakkını gasp ettiler. Bizim ruhumuzla, dokumuzla oynadılar. Biz bunları elimizden geldiği kadar çok söylemeye çalıştık. Her yerde.
Gün gelecek bunlar darbe de yapabilirler. Bunlar manyaktır, delidir, kansızdır diye de izah ettik. Çünkü bunları tanımlamak için başka böyle kibar kelimelere ya da güzel kelimelere asla ihtiyaç yok. Bunlara hak ettiği gibi cevap vereceksiniz. Çünkü her Fethullahçı teröristtir. Bu hainlerle, bunlarla işbirliği içerisindedir. Ama çok şükür bu milletimiz, bakın başka hiç kimse değil. O kıymet verilen, imza istenen, kaset çıkaran, film çeken, dizilerde oynayanlar değil. Ben Allah'ın da huzurunda, hepinizin huzurunda diyorum ki bunu sadece siz hallettiniz. Eğer siz sokağa çıkmasaydınız, siz olmasaydınız bu mesele asla hallolmazdı ve sizin de hakkınız asla ödenmez. O yüzden ben bütün devletimizi yöneten büyüklere, bütün görevlilerimize, bütün arkadaşlarımıza diyorum ki eğer 15 Temmuz'la ilgili bir organizasyon yapacaksanız, birilerinden imza alacaksanız, birilerini taltif etmek istiyorsanız o zaman Türk milletine gidin. Sanatçıya ya da sokaklarda asla görünmeyen, en zor zamanlarda kaçan, biz bu terör örgütü bu ülkeye kastediyor dediğimiz zaman ortalarda görünmeyenlere asla iltifat edilmesin. Bunların çoğu korkaktır. Bunların çoğu ortada yoktur. Darbe girişimi başarılı olsaydı bugün ortada gördüğümüz bu bazı kahpelerin de şimdi Başkomutanımız Tayyip Erdoğan aleyhine konuştuğunu, AK Parti aleyhine konuştuğunu, bu milletin aleyhine konuştuğunu göreceksiniz. O yüzden şunu hiç unutmayın. Köylü derler küçümserler, esnaf derler küçümserler, bakkal derler küçümserler, çiftçi derler küçümserler ama bu milleti millet yapan ya da bizi bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı, Avrupa Birliği'ne karşı ya da bütün dünyaya karşı eğer onları yamulttuysak, eğer onlara bu ağır bedeli ödettirdiysek bu sadece ama sadece sizin sayenizde oldu. Bakın Türkiye 3 yıldır ağır bir saldırı altında. Ben gittiğim her toplantıda, her televizyonda bunu söylüyorum. Ve bu bitmedi. Çünkü Türkiye Orta Doğu'da, Balkanlar'da çok ciddi olarak söz sahibi oluyor. Ekonomisi giderek büyüyor ve bu rahatsızlık yaratıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle Kürt devleti kurmak istediğini, Suriye'nin kuzeyinde bir oluşuma gittiğini cümle alem biliyor. Amerika'dakiler de bu hükümeti, yani Tayyip Bey'i devirmek için, hatta bana göre artık Tayyip Bey'i sağ da istemedikleri için bu mücadeleyi bir şekilde devam ettirecekler, bırakmayacaklar. Bizim ülkemiz saldırı altında, tehdit altında, yerli taşeronları var. Dünyanın hiçbir yerinde kendi ülkesinden 500 bin ila 1 milyon hain çıkaran hiçbir ülke yoktur dediğimiz zaman bize gülüyorlardı. Bunlar bizi havadan vurur.
F-16 pilotlarının %70'i Fethullahçı, bize mermi atar dediğimiz zaman sizin beyniniz yanlış, gidin dinlenin diyorlardı. Bu yüzden bizim gibiler dahil bile kendi işlerinden oldular. Niye? Fethullahçılar darbe yapar dediği için. Milletinden de milletinden üstün değildir. Bize daha çok saldıracaklar bu millete, sizlere. Bu devletimize çok saldıracaklar. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok saldıracaklar. Belki şehitler vereceğiz. Belki gene istemediğimiz şeyler olacak. Ama adımın Cem Küçük olduğu kadar eminim ki biz bu savaşı kazanacağız. Er ya da geç bu dünyanın ilk 10 devletinden kesin biri olacağız. Buna şüphe yok. Ölmemiz gerekiyorsa ölürüz. Öldük. Benim akrabalarım da öldü, sizin de öldü. Hepimizin arkadaşları şehit oldu. Yaralanmamız gerekiyorsa bu da olur. Uyumamamız gerekiyorsa bu da olur. Sabaha kadar çalışmak gerekiyorsa, uyumamak gerekiyorsa bu vatan için bu da olur. Bakın bu ülkeyi bölmek, seyir planlarını yapmak, Türkiye'nin güneydoğusunu vermek için var gücüyle bütün işbirlikçiler emin olun mücadele ediyor. Efendim komplodur filan gibi sizi küçümseyenleri de asla ciddiye almayın. Bu kavgayı zaten böyle diyerek meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Hala yani teröristi affedelim, müsaade etselim gibi şeyler söylüyorlar. Böyle şey olmayacak. Her terörist, her Fethullahçı, her PKK'lı, her DAEŞ'li terörist olduğu için bu devlet ve bu millet bunların başını ezmek zorundadır. Başka çare yok. 60 darbesinde rahmetli Menderes idam edildi. Dedelerimiz sokağa çıkamadı ama içlerinde ukde kaldı. Rahmetli Özal öldürüldü. Sesimiz çıkmadı, bir şey yapamadık. Erbakan indirildi. Tayyip Bey'e 10 yıldır neler yapmaya çalışıyorlar. Gözlerimizin önünde bizimle de alay ediyorlar. Sanki bunları ifşa ettiğimiz zaman böyle şeyler yokmuş diye. Ama bu millet içinde biriktirdiği bu şeyi dedelerimiz, babalarımız, hanımlarımız, çocuklarıyla beraber şimdi sokağa çıktılar. O 50-60 yıllık birikimi o tankların önünde durarak, bu darbeci cuntaya direnerek şehit olarak hallettiler. Allah sizden, Türk milletinden, bütün Edirne'den Erzurum'a kadar hepinizden razı olsun. Çünkü siz başardınız. Dolayısıyla bu korkular hepsi bitecek. Bu millet Bütün tarihimize bakın, Türk tarihine hep böyle şanlı sayfalarla doludur. Hep böyle altın harflerle doludur. Bize kendi tarihimizi bile unutturmaya çalışan bu alçaklara, bu terörist bozuntularına, bu imam kılıklı teröristlere bu ülkeyi vermeyeceğiz. Ben kendi adıma söylüyorum. Bütün namusum ve şerefimle bir işçinin oğlu olarak söylüyorum. Ölmek gerekiyorsa öleceğiz. Hiç bundan şüphe yok. Ama bu ülkeyi de bu çapulculara, bu teröristlere asla vermeyeceğiz. Allah sizlerden, Rabbim sizlerden bir kere daha razı olsun. İnşallah bu mücadelemiz de hep devam edecek. Sağ olun, var olun.
Cem Küçük'e çok teşekkür ediyoruz. Kutlu nöbetimizi bizleri yalnız bırakmadılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kıymetli nöbetçiler.